Toptan alış fişlerinin toplu dökümü yapılıyor mu? Satın alma modülünün altında, toptan alışın altında, toptan alış fişleri toplu döküm programında hangi fiş tipinin toplu dökümü yapılacak ise süreç akışı alanında sipariş, sevkiyat, fatura ve teklif alanından ilgili fiş tipi seçilir. Bu fişlerin hangi form dizaynında döküleceğini form seç alanından ilgili form tipi seçilerek ileri butonuna bastığımızda karşımıza çıkan filtre ekranında belirli bir sipariş tarihi aralığını döktürebiliriz. Belirli bir tedarikçi ya da müşteri kodunun fişlerini döktürebiliriz. Filtremizi verdikten sonra bir sonraki ekranda gelen fişlerden bazılarını ya da tümünü seç yaparak bitir butonuna bastığımızda bu fişlerin yazıcıdan form çıktıları alınacaktır.